Merhaba, ben uzman doktor Tuğçe Ertürk Yılmaz. Dermatoloji uzmanıyım. Bugünün konusu güneş ışığı tedavisi. Güneş ışığı bizim için sadece gündüzü aydınlatan, içimizi ısıtan bir şey değil. İnsanlık tarihine baktığımızda çok eski uygarlıklardan beri güneşin iyileştirici gücüne inanıldığını görüyoruz. Antik Mısır'da, Yunan'da, hatta Osmanlı'da bile bazı hastaların güneş ışığı altında tedavi edildiğini biliyor muydunuz? Bugün modern tıpta biz buna fototerapi diyoruz. Yani aslında ışıkla tedavi. Fototerapi nasıl çalışır? Fototerapi dediğimiz şey gelişigüzel güneşte kalmak değil elbette. Cildimize belirli dalga boylarında kontrollü şekilde ışık veriyoruz. Bu ışık hücrelerimizin davranışını değiştiriyor. Bazen bağışıklık sistemini baskılıyor, bazen iltihabı yatıştırıyor, kimi zaman da ciltteki pigment hücrelerini yeniden çalışmaya teşvik ediyor. Yani güneş ışığının içindeki özel parçaları alıp bilimsel olarak tedaviye dönüştürüyoruz diyebiliriz. Hangi hastalıklarda kullanıyoruz? En çok bilinen kullanım alanı sedef hastalığı. Fototerapi sedefteki o aşırı hücre çoğalmasını ve iltihabı azaltıyor. Düzenli seanslarda pek çok hastada gerçekten gözle görülür bir düzelme sağlıyoruz. Bir diğer önemli alan vitiligo, yani ciltte beyaz lekelerle seyreden beyazlama hastalığı. Burada fototerapi pigment hücrelerini yeniden uyarmaya yardımcı oluyor. Lekelerin rengi yavaş yavaş geri dönebiliyor. Egzamada, özellikle de kronik ve inatçı egzamalarda da kaşıntıyı ve iltihabı azaltmak için sıkça başvurduğumuz bir yöntem. Daha nadir ama önemli bir kullanım alanı ise bazı cilt lenfomaları, örneğin mikozis fungoides. Burada fototerapi tedavinin ciddi bir parçası olabiliyor. Belki sizi şaşırtacak bir örnek de yeni doğan bebeklerdeki sarılık. Hepiniz duymuşsunuzdur. Bebekler bazen mavi ışık altında küvezlere yatırılır. İşte o da bir fototerapi uygulaması. O ışık sayesinde bebeklerdeki bilirubin parçalanır ve seviyeleri düşer. Yani ışık tedavisi hayatın daha ilk günlerinde bile şifa verici olarak karşımıza çıkıyor. Tabii merak edilen en önemli nokta güvenlik. Fototerapi kontrollü uygulandığında güvenli bir yöntem ama elbette herkes için uygun değil. Özel cihazlarla ve doktor gözetiminde yapılması gerekiyor. Burada altını çizmek istediğim şey şu. Kendi başımıza güneşte uzun süre kalmak kesinlikle fototerapi değildir. Aksine fazla güneşlenmek cilt kanseri riskini arttırır. Tedavinin püf noktası işin kontrollü ve bilimsel şekilde yapılması. Sonuç olarak binlerce yıldır bildiğimiz güneş ışığı bugün modern tıbbın elinde hastalara şifa veren bir tedavi haline gelmiş durumda. Siz de fototerapi ile ilgili merak ettiklerinizi ya da deneyimlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.